Merhabalar, hoş geldiniz canlarım. Fal yorumcusu Burçlar kanalıma Kova burcu için fal yorumu yapacağım. Hadi bakalım. Alalım niyetlerimizi kolektifin geneline. Kova burcu ve yükselen kovaların en yüksek hayrına olsun. Şimdi kolektifin geneline ne demek? Hani özel açılım değil ya. Bütün kova burçları için olsun. Hadi bakalım. Bakalım bizim için neler var. Evet, şimdi görüyor musun? Bak, sıkıntıların çok güzel bir şekilde akıyor gidiyor. Şimdi hani altısında bir yeni ay oldu ya. Bu yeni ay sana aşk hayatında gerçekten güzellikler getirecek. Yeni bir aşk ya da böyle problemli bir beraberliğin varsa artık bu problemlerin, bu beraberliğindeki problemlerin çözülmesiyle alakalı yeni durumlar girmeye başlıyor hayatına. Hani böyle hayatındaki insan sana biraz zorba ya da kötü davranıyorsa kafasına saksı düşmüş gibi birdenbire <laughs> değişecek gibi görünüyor. Ama eğer hayatında güzel bir ilişkin yoksa yeni bir aşk hayatına girecek. Parasal konularda evet güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Bir kere şurada çok güzel bir tavus kuşun çıkmış. Çok mutlu olacağın güzel zamanlardasın. Şurada bir 3 rakamı var ve aydınlık bir kapı açılmış önünde. Evet, parasal konularda çok güzel gelişmeler olacak senin için. Böyle evde hobi olarak yaptığın bazı işlerin varsa bunlardan para kazanabilirsin. Mesela sosyal medyada iletişim konuların gündemi olabilir. YouTube'dan para kazanabilirsin. YouTube'da bir işler yapabilirsin. Şimdi böyle YouTube'da bilmem ya da başka bir sosyal platformda para kazanabilirsin. Artık ne iş yapacaksan. Ayın sonundaki dolunaysa sana alamadığın haklarını getirecek. Bir takım imzalar atabilirsin. Dikkatli ol. Bazı dostlarının gerçek yüzlerini göreceksin. Bazı yüzleşmeler, bazı hesaplaşmalar yaşanabilir. Evet, çok çektin, çok sıkıntı çektin ama artık böyle çok şanslı olacağın bir döneme giriyorsun. Yani böyle hayatının her alanında şanslar, fırsatlar seni resmen kovalıyor. Şanslara, fırsatlara açıksın. Sadece sen bunların farkına var. Evet, aşk hayatında çok tatlı gelişmeler olmaya başlıyor. Yani yaptığın bazı hatalarla evet yüzleşebilirsin. Hak ettiğin ya da ihtiyacın olan bir para varsa bu para sana geliyor. Hanenle alakalı, akrabanla, eşinle, dostunla, sevdiklerinle alakalı ya da eğer evliysen gerçekten seninle alakalı çocuk bebek haberleri geliyor. Güzel teklifler alacaksın. Belki bunlar iş teklifleri ya da böyle birliktelik teklifi ya da evlenme teklifi gibi çok güzel teklifler alabilirsin önümüzdeki günlerde.
Evet, tatiller, güzel kaçamaklar olacak hayatında. Çok parlayacağın, çok güzel bir döneme giriyorsun. Şimdi böyle kötü konuşmalar, işte hayatındaki zorluklar artık hep geride kalıyor. Daha dikkatli, daha güzel konuşmalar yapacağın, hayatını güzelleştireceğin çok güzel bir döneme girmişsin. Evet. Şimdi böyle artık Haziran'ın ortasına doğru da kardeşler ve yakın çevrende tartışmalar yaşanabilir. Buna dikkat et. Uzun yollar yapabilirsin. İletişim kazalarına dikkat et. Hani böyle başkasını ararken, <laughs> arayayım derken başkasını arayabilirsin. Yani böyle dedikodular, bilmem neler falan, sözler, dedikodular, söylenen sözler, dedikodular ortaya çıkabilir. Hatta bu dedikodular senin birilerini hayatından çıkartmana bile sebep olabilir. O yüzden dikkatli ol. Evet, aklın çok karışık olabilir bu aralar. Her şeyi kafaya çok takıyorsun. Her şeyi o kadar çok kafana takıyorsun ki gerçekten bunlar da seni yoruyor gibi görünüyor. Evet, yalan ve yalancılarla yüzleşeceksin. Yalanlardan ve yalancılardan sakın. Konuşurken düşünerek konuş. Karşı tarafa kendinle ilgili koz verme. Evet, şansın çok açık olacak. Unutma, şansın çok güzel. Trafikte dikkatli ol, iletişim kazalarına dikkat et. Kendini mutlu etmen gereken, evet çok güzel zamanlardasın. Bir kere enerjini çok yüksek tut. Kendini mutlu et. Hayatında kimse yoksa evet aşık olacaksın. Gerçekten sevip sevileceğin çok da güzel bir zamana giriyorsun. Hayatına yeni biri girebilir ve bu insan sana hani böyle gerçekten çok değer verip çok seni sevebilir. Gerçekten sevdiğini, sevildiğini hissedebilirsin. Hanenin içinde bir kalabalık var ama böyle birazcık sıkıntılı bir kalabalığa benziyor. Bak mesela şurada bir anahtar çıkmış. Hemen böyle senenin artık böyle ortalarına doğru bir anahtar. Devlet kapısından beklediğin bir paran varsa bu gelecek olan para seni bir şey sahibi yapabilir. Bir mal sahibi olabilirsin. Üst üste birikmiş kısmetler var. Evet, sıkıntıların inşallah geçip gidecek, kısmetin, bolluğun, bereketin her daim artacak. Bir sürü laflar, sözler. Bir sürü. Ama bir şey sahibi olacaksın. Bak anahtar yine burada da çıktı. Evet, bir şey sahibi olacaksın. Bir anahtar görünüyor sana. Ev gibi, araba gibi küçük bir eşya değil. Büyük, büyük bir eşyaya sahip olacaksın. Burada bir Y ve Ş harfleri çıkmış. Hanenin içinde bir sürü laflar, sözler var. Çok uzaklardan gelen müjdeli güzel bir haber var. Devlet kapısından beklediğin bir haberin varsa belki tayinin çıktı, ataman olacak, bununla ilgili müjdeli haberler geliyor.
Burada kelebekler çıkmış. Burada bir at var. Muradına ereceksin. Etrafında kelebekler var. Demek ki mutlu olacaksın. Güzel zamanlardasın sen. Ve böyle bak burada bir at nalı çıkmış. Şansın, talihin dönüyor senin için. Çok şanslı olacağın, çok kısmetli olacağın güzel bir zamana girmişsin. Şimdi burada dans eden biri çıkmış. Demek ki bir şeylere çok sevineceksin. Bak öncesinde bir telefon alıyorsun. Bu telefonda sana müjdeli bir haber geliyor. Şimdi uzun zamandır beklediğin müjdeli haberin geliyor. Bak burada dans eder gibi çıkmışsın. Hanenin içine bir kere kocaman bir karınca girmiş. Bolluk bereket artıyor hanenin içinde. Yalnız biraz dedikodu laf söz de artıyor. Bakar mısın? Karıncalar gibiler. Kalabalık ortamlara gireceksin. Böyle eğlenceli kalabalıklar. Çok eğleneceğin, çok neşeleneceğin, çok gerçekten keyfinin yerine geleceği kalabalıklara gireceksin. Ve burada bir yol açılıyor senin için. Belki sen uzun bir yola gidebilirsin. Hani böyle çok sıkıldın, bunaldın, güzel bir yola gidecek olabilirsin. Burada yine bir at nalı çıktı. Şansın, bahtın açılıyor. Çok temiz bir yola gideceksin. Hayatına bir güzellik, bir düzen gelecek. Az bir zaman kalmış. Azıcık sabredersen şimdi eskisinden daha hayatının güzel olduğuna, iyi olduğuna şahit olabilirsin. Hadi bakalım. Bir de kart çekelim. Bakalım falımızla uyumlu çıkacak mı? Uyuma evet önem veriyorum. Bence uyumlu çıkıyorsa fincanımızda demek ki fincanımızdaki şeyler de hayata geçecek demek oluyor. Evet, sana bir uyarı veriyor. Bazı şeylere dikkat et. Özellikle de sezgilerine ve rüyalarına dikkat et. Çünkü bu aralar gördüğün rüyalar ve hislerin gerçek çıkabilir. Hayatında bir son ve bir bitiş yaşanacak. Şimdi bazı dedikodular, laflardan, sözlerden dolayı hayatından birilerini çıkartabilirsin demiştim sana. Hayatında bir son ve bir bitiş yaşanacak. Evliysen ve ilişkin güzel gitmiyorsa belki ilişkini bitirebilirsin. Ve sonrasında artık tutkularının peşinden gitmeyi isteyeceksin. İlişki ve ortaklıklarda, belki iş ortaklıkları ya da hayatındaki insanla ilgili ortaklıklarda dengeye geleceksin. Bu aralar biraz aşırı duygusallık olabilir. Evet. Boğazım kurudu, kusura bakmayın. <clears throat> Bu aralar birazcık aşırı duygusallıkların olabilir. Ne çıktı bize? Evet. Eğer şimdi hayatındaki insanla aranda problemler varsa yeniden böyle sevip sevileceğiniz, hani böyle aşk ateşiniz yeniden körüklenecek. Ama eğer hayatındaki insanla bitsin istiyorsan yeni başlangıçlar yapacağım biri girecek hayatına. Gerçekten aşık olacağım biri girecek hayatına. Ve hanenle ilgili birazcık sorumluluklarında artışlar olabilir.
Evet, yönetme ve yönlendirme diyor. Hayatını kendi istediğin gibi yönetip yönlendirmeye başlayacaksın. Evet, biraz bu arada biraz zorlanmaların da olacak. Ama sen ilahi sistem tarafından korunup kollanıyorsun. Önümüzdeki günlerde askıda kalan, askıda bıraktığın mevzular yeniden gündeme gelecek ve o mevzuların içinde önemli ayrıntılara ve detaylara dikkat etmen gerekiyor. Azıcık sabret. Evet, sıkı çalışma çıkmış sana iş hayatında. İş hayatında evet güzel, sıkı çalışacağın güzel zamanlara giriyorsun. Bir farklılık arayışı içerisine girmişsin. Ama hayatınla ilgili de çözüm yolları bulacaksın. Yani her şeyin yoluna girmesiyle alakalı olabilir. Hayatının güzelleşmesiyle alakalı olabilir. Önünde çözüm yolları açılıyor. Evet canlarım benim. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.